Bugün Tayland'dan getirdiğimiz vanilya fidasına bakacağız. Vanilya tropikal iklimi sevdiği için onu muz serasının içerisine koyduk. Muz serası, muz da biliyorsunuz tropikal iklimi seviyor, sıcağı, nemi seviyor. Bunu daha yeni getirip koyduk. Biraz fazlaca beklemiş. Ondan dolayı bu uzantıları, kökleri kurumuş. Bu uzadıkça aynı bir sarmaşık gibi, ejder meyvesi gibi şu şekilde kök atıyor. Bunlara tutunarak, bunlardan beslenerek büyüyor. Bu direğe böyle fileden içine hazır torflu toprak ya da saman gibi bir şeyler doldurup onun tutunmasını sağlayacak bir şey yapacağız. Şu an için sadece getirip koyduk. Seranın iklimine, içerisine alışıyor. Cinsi de şurada şöyle yazıyor. Thaientis. Vanilya thaientis. Belki yanlış söylemiş olabilirim. İnternette çok fazla vanilya ile ilgili bir video göremedim. Kendim bir arkadaştan rica ettim. Kendisi Tayland'a gidip geliyor. Yani meyvesi oldukça pahalı. Yani üretmeyi başarabilirsek çok güzel olur. Şu an için hobi maksatlı bir tane getirdik. Kendisinde bayağı çeşit olarak da var. Kendisi de deniyor, ben de deneyeceğim. Bakıp göreceğiz. Umarım kaynak niteliği de taşır. Yani ben baktım, Türkiye'de yetiştiren, üreten göremedim. Anca şey vardı gördüğüm. Bunun bir de çiçek olan türleri var. Hani orkide gibi meyve vermiyor, ürün vermiyor. Sadece böyle bir yeşillik olarak büyüyor. Bu meyve verecek. Aynı fasulyeye benzeyen meyveleri var, ürünü var. Bakacağız, göreceğiz. Şöyle uzayacak yukarıya doğru.